Sıradaki haberimiz buraya gelen öğrencilerin bir Türk iş yerini ziyaretiyle alakalı. Mega Komünikasyon GmbH Yönetim Kurulu Başkanı Necip Varol, İstanbul'dan Erasmus programı ile gelen öğrencilere şirketi hakkında bilgi vererek bazı açıklamalarda bulundu.
Mega Communication GmbH ve Kanal Avrupa Televizyonu işbirliğiyle gerçekleştirilen Erasmus projesi kapsamında İstanbul'dan Almanya'ya gelen Kemerburgaz Halis Kutmangil Mesleki Teknik Anadolu Lisesi ile Borsa İstanbul Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Muhasebe ve Finansman Alanı öğrencilerine 23 günlük staj programı uygulandı. 23 günlük staj programı boyunca öğrencilere rehberlik eden öğretmenleri Uğur Genç ve Yusuf Özyıldız bu tür projelerin çok önemli olduğunu ve öğrencilerin mesleki hayatlarına önemli bir tecrübe kazandırdığını belirtti. Mega Communication GmbH Yönetim Kurulu Başkanı Necip Varol, İstanbul'dan gelen öğrencilere şirketi hakkında bilgi vererek gençlerin geleceğe yönelik hedef belirlemelerini ve başarıya giden yolun çok çalışmaktan geçtiğini söyledi.
Tabii Necip Varol deyip geçmemek lazım. Yılların tecrübesi iş dünyasında önemli başarılara imza atan çok değerli bir insan efendim. Gençlere de önemli bilgiler verdiğine inanıyorum.